Şimdi Gökmen Bey, Abdülkadir'i bana e, çok soruyorsunuz. Ben Abdülkadir'i konuşmak istemiyorum normalde. Ama şöyle düşünüyorum. E, madem sordunuz kısa bir cevap vereyim. Abdülkadir inançlı, itikatlı bir kardeşimiz değil mi? Öyle biliyoruz yaşam felsefesini. Hani yer sofralarında falan e, yemek yiyen, bu kadar e, manevi değerlere hassasiyet gösteren bir kardeşim. E, bildiğim kadarıyla da e, namazında, niyazında bir insanmış. O, e, Rabbim kabul etsin tabii ki. Orası bizi çok ilgilendirmiyor. Ama beni ilgilendiren noktası şu. Bu tür insanların yani namazına, niyazına, dinine, kitabına, e, vatanına, milletine bağlı, maneviyatı yüksek insanların e, dürüstlük en birinci ilkesi olması lazım. Çünkü Yüce Allah bize Kur'an-ı Kerim'de önce dürüst olmayı, merhametli olmayı, adil ve adaletli olmayı öğütlüyor. Ben bir e, cami hocası falan değilim ama bizim öğrendiğimiz kadarıyla edindiğimiz dini bilgilerde ön plana çıkan asıl unsurlar bunlar. Peki ben şimdi Abdülkadir'e e, şöyle bir şey soruyorum. Kardeşim, sen doğup büyüdüğün, sana on beş yıl yatırım yapmış kulübünü, seni Türk futboluna, dünya futboluna sunmuş kulübünün, e, kulübünden ayrılmak için ve İngiltere'nin bizim tabirimizle ikinci lig diyelim, oranın birinci ligi ama bizim tabirimizle ikinci liginde bir takıma Trabzonspor'u değişmek için her türlü yalanı ortaya koydun. Bu Müslümanlıkla bağdaşır mı? Nasıl yalan ortaya koydun? İki, iki buçuk aydır sakatsın. E aradan geçti bir hafta, İngiltere'ye gittiğin ilk haftası sahadasın. Yani inancınla yaşamın aynı olması lazım. Eyleminle söylemin farklı olmaması lazım. Kardeşim, sen benim evladım yaşındasın. Eğer duyuyorsan bilmiyorum. Kişiliğinle ben seni tanımam etmem. Hiç problemim yok seninle. Lakin iki yüzlü davranışların beni çok rahatsız etti. Lakin Trabzonspor altyapısından gelip de benim meslek hayatım boyunca Trabzonspor'a karşı bu kadar samimiyetsiz davranan bir kardeş olarak seni gördüğüm için bu beni çok üzdü. Yani e, Acun'la size Survivor'da başarılar diliyorum. Trabzonspor yönetimini, başkanını senin transferine müsaade ettikleri için gerçekten teessüfle karşılıyorum, sistemlerimi iletiyorum.
Keşke Trabzonspor yönetimi ve başkanı Abdülkadir'den iki buçuk milyon euroyu nasıl kazanırız diye düşünmek yerine keşke iki buçuk milyon da olsa beş milyon da olsa kazanmayacağım, burnunu sürteceğim, gerekirse üç ay altı ay kadro dışı yapıp akıllanana kadar ve Trabzonspor kurumunun ilkeli bir kurum olduğunu, ciddiyetli bir kurum olduğunu ona ve onun gibi düşünebilecek oyunculara ders niteliğinde gösterebilmek için böyle bir uygulamaya giderdim. Ama Trabzonspor yönetimi burada maalesef beceriksiz ve pasif kalmıştır. Yanlış tercihte bulunmuştur. Abdülkadir Ömür'le ilgili sevgili Gökmen kardeşim, Rıza Çalımbay hocamın bana bir sözü aklıma geldi. Rıza Çalımbay Trabzonspor'dayken e, biz burada tanıştık ondan, kendisi burada teknik adam olduktan sonra. Ama kısa sürede karşılıklı güven duyguları içerisinde birbirine iyi bir samimiyet oluşturduk. Hatırlarsanız o dönem Yusuf Yazıcı ve Abdülkadir Ömür ikilisi hayatlarının futbolunu en iyi, Trabzonspor'da en iyi oynadıkları dönem o dönemdi. Bir akşam hocayla evinde oturuyoruz, sohbet ederken çay içiyoruz. Dedi ki Muharrem Başkan'a ben söylüyorum dedi, siz de e, bir baskı kurun üzerinde Abdülkadir'i dedi göndersin. Satışa koysun dedi. Hocam ne diyorsunuz dedim ya, Abdülkadir'le Yusuf şu an takımın göz bebeği ve bunlar altyapıdan geldiği için şu ana kadar dedim daha takıma çok fazla bir hizmetleri yok. Bunlardan en az bizim dedim beş altı yıl daha yararlanmamız lazım. Dedi ki sen öyle zannediyorsun ama sevgili Halil dedi, Abdülkadir her geçen gün geriye doğru gidecek. Bunu zamanla göreceksiniz. Yaşarsak dedi bir gün bana hatırlatırsın bu sözümü. Ve dolayısıyla aynen onun dediği noktadayız. Abdülkadir'de ne gördüğünü sorduğumda ona çok açıklık getirmedi. Demek ki herhalde bir karakter zafiyeti görmüştü. Herhalde bir tembellik görmüştü. Herhalde futbolu ciddiye almadığını görmüştü. Ama Rıza Çalımbay'ın o teşhisini hiç unutamam.